Mutfağımdan herkese selamlar, sevgiler. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle nefis mi nefis, oldukça pratik ve bir o kadar da sağlıklı mücver yapacağız. Zaten bu sosu yok mu? İnanılmaz güzel oldu. Sizleri daha fazla bekletmeden buyurun hemen yapım aşamalarına geçelim. dört tane kabağımız var. Kabakları yıkayalım ama soymayalım. Şöyle ucunu alıp ve daha sonra rendeleyelim. Kabağın çok fazla sulanmaması için e, rendenin iri tarafını kullanalım. Şöyle yukarıdan aşağıya doğru rendeleyelim. E, diğer tarafıyla çok fazla ezilmiş oluyor. Söylemiş olduğum gibi rendelerseniz şöyle kibrit çöpü gibi incecik çok güzel rendelenmiş oluyor. Evet, dört tane kabağımızı rendeledik. Mücverimizin daha lezzetli ve içinin hamur kalmaması için mutlaka e, rendelemiş olduğumuz şöyle kabakları elimizle iyice sıkalım. İsterseniz hepsini böyle bir süzgece alıp hafif bastırarak da sıkabilirsiniz. Ama bu şekilde sıktığınızda suyunu daha iyi çıkarmış olursunuz. Suyunu dökmeyeceğiz tabii ki. Şöyle çorbada kullanabilirsiniz veya cacık yaparken ekleyebilirsiniz. Kabağın suyunu hemen buzdolabına kaldıralım. Bir tane de havuç ekleyeceğim. Havucu soyup yine e, rendemizin iri tarafıyla hemen rendeleyelim. Onun da suyunu sıkacağız. E, isterseniz bir tane kırmızı biber de ekleyebilirsiniz. Bugün eklemedim. E, arada ekliyorum. Çok güzel oluyor. Evet, havucumuzu sıkıp hemen kabakların üzerine alalım. Yeşilliğimizi ayıklayıp yıkayıp ve güzelce süzdürelim. Bu da sulu kalmasın. dört beş dal yeşil soğan, yarım demet dereotu ve yarım demet maydanoz. Mutlaka sap kısımlarını ayıralım ve daha sonra hepsini birlikte ince ince doğrayalım. Mücverde şöyle bol yeşillik çok güzel oluyor. Ee, diyelim evinizde bir tanesi eksikse hiç problem değil. Ve yeşil soğan yerine kuru soğan da ekleyebilirsiniz. Havucun suyunu sıkmıştım. Tabii gösteremedim. Tekrar hatırlatmak istedim. Şimdi ince ince doğramış olduğumuz yeşilliğimizi hemen üzerine alalım ve harcını yapmaya geçelim. Mücveri bu ölçülerle hazırlayıp ister fırında isterseniz yağda kızartabilirsiniz. üç tane yumurta, hemen üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ekleyelim. Kullandığım klasik e, çay bardağı.
Bir tatlı kaşığı tuz, tuzunu damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Yarım çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı pul biber ve bir tatlı kaşığı toz kırmızı biberimizi ekleyelim. Bir su bardağı un kullandım. İsterseniz böyle bir parmak eksik kullanabilirsiniz. Bir paket kabartma tozu. Hemen harcımızı şöyle güzelce pürüzsüz oluncaya kadar karıştıralım. Karışımı iyice çırpalım ki e, un böyle topak topak kalmasın. Hemen doğramış olduğumuz sebzelerimizin üzerine dökelim ve bir spatula yardımıyla iyice karıştıralım. Daha önce mücveri yine bu ölçülerde hazırlayıp dikdörtgen borcamda pişirmiştim. O zaman biraz kalın, içi hafif sulu kalmıştı. Bu sefer fırın tepsisinde pişireceğim. E, Tane tane de yapabilirsiniz. Şöyle kaşık kaşık döküp diğer bir kaşıkla üzerine düzleştirebilirsiniz. Ama ben bugün en pratik haliyle hazırlayacağım. Şöyle fırın tepsimize pişirme kağıdı serip ve daha sonra e, harcımızı şöyle bolca dökelim. Bir spatula yardımıyla eşit şekilde yayalım. Burası oldukça önemli. Daha dar bir kapta yaparsanız içi daha hamurumsu kalabilir. Ama bu şekilde büyük tepside yaptığınızda var ya, inanılmaz güzel oluyor. Evet, hemen üzerini şöyle bastırarak güzelce düzleştirelim. Mücverimizi önceden ısıtılmış yüz doksan derecelik fanlı ayarda pişirelim. Tepsiyi fırına verdikten sonra içinin de daha güzel pişmesi için yüz seksen dereceye düşürdüm. E, yine fanlı ayarda pişmeye devam etsin. Tabii fırından fırına pişme süresi değişiklik gösterebilir. Yaklaşık kırk beş dakikanın sonunda içi çok güzel pişti ve üzeri çok güzel kızardı. Bakar mısınız? Çok güzel oldu gerçekten. Hemen tezgahımıza alalım ve çok güzel bir sos hazırlayalım. Şöyle güzel bir dip sos hazırlayalım. Bir kase yoğurt, bir yemek kaşığı böyle dolu dolu mayonez, bir tatlı kaşığı hardal kullandım ama bir yemek kaşığı da ekleyebilirsiniz. Çünkü inanılmaz yakıştı. Hemen tuzunu ekleyelim ve yarım çay kaşığı karabiber eklemenizi tavsiye ederim. Ben son anda unuttum. iki diş sarımsağımız var. Ezip ekleyelim. Tabii damak tadınıza göre isterseniz bir diş de kullanabilirsiniz. Sosumuzu şöyle pürüzsüz oluncaya kadar güzelce karıştıralım. Bu sos var ya, gerçekten çok güzel oluyor. Birçok tarifte dip sos olarak kullanabilirsiniz.
Mücverimizi soğutmadan hemen dilimleyelim. Dilimleme işi tamamen sizlere kalmış. İster daha büyük dilimleyin, isterseniz daha küçük. Ee, hani videonun ortalarında söyledim ya, kaşıkla döküp şekilli olarak da pişirebilirsiniz. Öyle yaparsanız iki tepsi çıkıyor. Yani mücver var ya, inanın her haliyle çok güzel. Kahvaltıya, yemeğe, ondan sonra çay saatlerine çok yakıştırıyorum. Bir de bu tarif çok sağlıklı. Bakın bir dilim alıp göstereyim. İçi çok çok güzel pişti. Üzeri falan nar gibi kızardı. Hemen dilimleyip servis tabağımıza alalım. Hazırlamış olduğumuz lezzetli mi lezzetli dip sosumuzu dökelim. Çok güzel oldu. Herkes o kadar beğendi ki inanın bu görmüş olduğunuz tabak şöyle dakikalar içerisinde bitti. İkinci tepsi olsaydı o da bitecekti. Çünkü o kadar beğenildi. Yapımı görmüş olduğunuz gibi son derece kolay, çok lezzetli ve oldukça sağlıklı bir tarif. Bir dilim asla yetmiyor. İkinci, üçüncü, dördüncü dilime hızla geçiyorsunuz. Neyse, bugün de sizlerle çok güzel bir tarifin daha sonuna geldik. Videomu buraya kadar izlediyseniz fırında sağlıklı mücver tarifimi nasıl buldunuz, beğendiniz mi? Sizler mücveri nasıl yaparsınız? Fırında mı, yağda kızartarak mı? Yazmayı unutmayın. Bugün de sizlerle bir tarifin daha sonuna geldik. Her gün ne yemek yapsam diye düşünüyorsanız inanın hiç dert etmeyin. Çünkü kanalımda birbirinden güzel, tam tutan tarifler bulabilirsiniz. E, tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olup ve daha sonra bildirim zilini açmayı unutmayın. Yeni tariflerle görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Evinizden huzur, mutfağınızdan yemek kokusu, masanızdan sevdikleriniz eksik olmasın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.